Ukrayna Türkiye'den daha önce aldığı silahlı insansız hava araçlarına hayran kalırken, yeni silahlı insansız hava araçları sipariş etmek istediğini bildirdi. Savunma sanayinde yerli ve milli olarak önemli projeleri hayata geçiren Türkiye, silahlı insansız hava araçları üretiminde dünyanın en iyileri arasına girdi. Türk yapımı silahlı ve silahsız insansız hava araçlarına büyük ilgi gösterilirken, birçok ülke sıraya girdi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bir süre önce silahlı insansız hava araçları siparişlerine yetişilemediğini açıklamıştı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın Ukrayna ziyareti sırasında iki ülke arasındaki savunma sanayi işbirliği konuları görüşülürken, Ukrayna'nın Türkiye'den yeni insansız hava araçları alma yönünde talebinin olduğu öğrenildi. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ile bir araya gelen Bakan Akar, Savunma Bakanı Andriy Taran ile Ekonomik Kalkınma Ticaret ve Tarım Bakanı Pedraşka'yla da görüştü. Bakan Akar'ın görüşmelerinde Türkiye ve Ukrayna arasındaki ikili ilişkiler ile savunma ve güvenlik alanlarındaki konuların yanı sıra savunma sanayinde işbirliği de görüşmelerdeki önemli gündem maddelerinden biri oldu. Deniz ve hava platformları ile ilgili projelerde işbirliği imkanlarının ele alındığı görüşmelerde Ukrayna tarafından daha önce satın alınan insansız hava araçları konusu da gündeme geldi. Görüşmelerde Ukrayna'nın daha öncekilerinin dışında yeni insansız hava aracı alma yönünde talebinin olduğu öğrenildi.